Esselamu Aleyküm. Çok kıymetli kardeşlerim, İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu'nun kurucu üyelerinden Çınaraltı Derneğimize beraber bir kurban Bayramı'na da erişmenin heyecanı içerisindeyiz. kırk ülkede, dört kıtada ve yüzlerce bölgede sizin kurbanlarınıza vekil olacağız. Buradaki mazlum, mağdur, garip, guraba kardeşlerimize kucaklaşacağız ve oradaki diğer gayrimüslim insanlara ulaşmak için de bu fırsat günlerini değerlendireceğiz. Sevgili hocamla beraber oradaki kesimlerinizi hep beraber Etiyopya'da ve Tanzanya'da gerçekleştireceğiz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, yine bu sene kırk ülkede inşallah emanetlerinizi yerine ulaştırmaya çalışacağız. Bandırma Çınaraltı Derneği olarak Resul kardeşimiz ve dört arkadaşımız daha inşallah beraber bu emaneti yükleniyoruz. Allah'ım Celle Celaluhu bizleri muvaffak eylesin.
Sevgili kardeşlerim, bazen arkadaşlarımız bize söylüyorlar, Türkiye'de yardım yapılacak kardeşlerimiz yok mu da yurt dışına gidiyorsunuz diye. Ben bizzat kendi başımdan geçen bir hadiseyi sizlere aktarmak istiyorum. Ramazan günleri son on günü itikaftayım. Gine'deyim. Gine'deki Mahmut Efendi külliyemizdeki ikinci Abdülhamit Han Camii'nin içerisindeyim. Ve bir ikindi namazından sonra cami içerisinde bir hareketlilik gördüm. Sordum, durum nedir? Bir merasim tertipliyoruz dediler. Hayırdır dedim. Üç tane kardeşimiz şehadet getirecek ve İslam'ı seçecek dediler. Tabii ben de o etkinin içerisine girdim. Kardeşlerimiz kelime-i şehadet getirdiler. Müslüman oldular ve kendilerine sordum. Salih ismini almıştı kardeşimiz. Salih dedim, senin dedim Müslüman olmana ne sebep oldu? Ve el cevap şunu bana söyledi ki kendisinin oradaki evlerde televizyon anten tamirciliği yaptığını, bir akşamüstü geç kaldıklarını ve bizim camimizin bu Gine'deki, Konakri'deki ikinci Abdülhamit Han camimizin avlusunda otuz gün Ramazan boyunca vermiş olduğumuz iftar etkinliğini gördüğünü, acıktıklarını ve yanındaki arkadaşına gel orada yemek yiyelim dediklerine şahit olduğunu söyledi ve yemek yedik dedi. Bu nedir dedi peki? Bu yemek neden veriliyor dedi. Ve dediler ki arkadaşları, Müslümanların Ramazan bayramı günleri ve Müslümanlar bu şekilde birbirleriyle yardımlaşırlar ve buradaki külliyenin bahçesinde de her gün yemek veriliyor. Sizin otuz beş lira, elli lira bir iftar bedeli olarak verdiğiniz yemeklerle oradaki Salih kardeşimiz karnını doyurdu ve zihnine bu soru işareti takıldı. İslam nasıl bir şey ki böyle bir yardımlaşma içerisindeler ve düşündüm diyor, araştırdım diyor. Gerçekten diyor Müslümanların birbirleriyle yardımlaşması benim dikkatimi çekti, ilgimi çekti ve İslam'ı seçtim diyor. Ve sizin o bağışlarınıza beraber bir kardeşimizin hidayetine sebep olduk. İşte bu tefekkür duygularıyla beraber, bu vesilelerle beraber tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Allah'ım inşallah hayırlara vesile eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.